Bir baygın. Baygın baygın, onun da baygın. Bir tane daha aldım. Oğlum her yer adam kaynıyor lan. Mevlüt ben düştüm. Önünde adam var Mevlüt, alırsın. Rüştü, beni tut abi. Mert dikkat et, helal lan sana. Yalnız Mevlüt ona nasıl soktu be. Mevlüt dikkat et, o adam çok iyi sıkıyor. Nerede Mevlüt? Helal lan sana. Abi iyi temizleme yaptık ya. Abi adamlar var, adamlar var. Çatıda çatıda, beni bitirmesin. Sıkma sıkma sıkma. Beni kaldırın. Helal lan Mevlüt. Abi hadi. Rüştü altındayım. Şükran tuttu, Şükran tuttu. Abi diğerleri bizi bir korusun. Diğerleri bizi bir korusun. Ona farklı bir ayar çekelim. Abi benim de bir can basmam lazım. Helal Şükran. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne de oğlum, evlerde adamlar var. Irzı kırık. Abi adamlar önümüzdeki evde. Nereye rush atıyorsun? Mermi mi var? Gösteriyor gösteriyor, sıkmıyor ya, sinirime gidiyor. Mevlüt geliyorum, neredesin Mevlüt? Aga be. Rüştü nerede Rüştü?